Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 14 Aralık Çarşamba İstanbul At Yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 8 koşuluk bir program vardır. Saat 2.30'da birinci koşula dörtlü ganyan, saat 3.30'da üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 2.30'da birinci koşula dörtlü ganyan başlar. Şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atı 2 numara Just Unique Kadir Demirel'le. Daha sonra 1 numara Don Koluna diyeceğim Burak Çağla'yla. 2, 1'dik arkadaşlar. Saat 3'te ikinci koşu Yıldız Plus'a başlar. Şartı 3, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atın 1 numara Kimono Ali Yıldız'la. Daha sonra 3 numara Kanoku Gökhan Kocakaya'yla. Ve sonra 5 numara Viking Göl diyeceğim Alice Karataş'la. 1, 3, 5'lik arkadaşlar. Saat 3.30'da 3. koşu altılayan başlar. Handikap 16, 4'te yukarı Araplar 2000 metre sentetik. Arkadaşlar bunun ilk atı 5 numara Bay Patron. Arkadaşlar bu tay kurtaran taydı. El değişti. Yeni ilgilerinde ilk birinciliğini alabilir. Daha sonra 10 numara Halay diyeceğim Ali Yıldız'la. Arkadaşlar 5, 10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 5, 10. Bir çizgi çekelim. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Kurtengi Vedat Abiş'le, 9 numara Koşan Aslan Ali Kaçmaz'la, 4 numara Tunca Soylu Mustafa Çiçek'le ve son olarak 2 numara Çok Efe diyeceğim Özcan Yıldırım'la. 5, 10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3, 9, 4, 2 değerlendirebilir.
Saat 4'te 4. koşu altılı ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik. Arkadaşlar buraya atın 2 numara Muhbir Berkant Gökçe'yle. Daha sonra 7 numara Mercan Kızı Halis Karataş'a takip atımdır. Daha sonra 9 numara Pelitli Gökhan Kocakaya'yla. Arkadaşlar 2, 7, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir çizgi çekelim. Bir ünlü arkadaşımız 1 numara Irmak Soy Şevat Gökçe'yle. 3 numara Dalpınar Alican İnci ile. 4 numara Eser Emrah Altuğ'la ilk kez koşacak olsa da çalışmalar güzeldir arkadaşlar. Ve sonra 8 numara Neris diyeceğim Özcan Yıldırım'la. Arkadaşlar bir de bu 10 numara pozitif kız var. Yani benim tahminimde yok. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. 2, 7, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşımız 1, 3, 4, 8'i değerlendirebilirdik. Saat 4.30'da 5. koşu altılı yayın 3. ayağıdır. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 2 metre sentetik. Arkadaşlar burada takip atım var. 7 numara Silistre diyeceğim. Görkem Özçelik'le. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşmez. 7 numara Silistre Görkem Özçelik'le banko diyeceğim arkadaşlar. 7 numara Silistre Görkem Özçelik'le banko dedik. Saat 5'te 6. koşu altılı yayın 4. ayağıdır. Şartlı 5, 4'te yukarı Araplar 1300 metre sentetik. Arkadaşlar yarın geri planda çıkar. 1 numara Duman Akın Sözen'le takip atımdır. Alternatif bankodur. 1 numara Duman Akın Sözen'le alternatif bankomdur. 5. koşudaki 7 numara Silistre'ye güvenmeyen arkadaşlarımız 1 numara Duman'ı banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bankodur. Önce rakibi 4 numara Ulu Batur Saadettin Poyraz'la. Daha sonra 6 numara Black Ger Adem Aslan'la. 1 alternatif bankomuzdur. Önce rakibi 4, 6. Arkadaşlar bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Sakalaydın Gökhan Kocakay'la.
7 numara Gurbet Ateşi Mehmet Kaya'yla. Daha da büyük oynayan arkadaşımız 8 numara Yol Kıranı Görkem Özçelik'le ve 9 numara Tek Aşkımı Vedat Abiş'le değerlendirebilir. Saat 5.30'da 7. koşu Altılı 5. ayağıdır. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik. Arkadaşlar buraya atım 6 numara Koplah Işman Çizik'le. Daha sonra 2 numara Anabella Gökhan Kocakay'la. 1 numara Kaptan Fes Burak Çığla'yla. Arkadaşlar 6, 2, 1, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 5 numara Çikok Hasan Bey Tolga Yıldız'la ve 10 numara Selanik Efes'ini 50 küllü Emre Atul'la değerlendirebilir. Saat 6'da 8. koşu altılı ayağın son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik. Arkadaşlar burada iki tane takip atım var. Biri olmasaydı diğerini direkt bak olarak önerecektim. 12 numara Selina Metin Hamid ile alternatif bankomdur. 12 numara Selina Metin Hamid ile alternatif bankomdur. Sadece bir rakip önereceğim. Güvenmeyen arkadaşımız bu 1 numara Alev'in rengi var. Mehmet Kaya'yla. Bu da takip atımdır. 12 alternatif bankomuzdur. Rakip 1 numara Alev'in rengidir. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son aya 12 alternatif bakıyorduk. Rakip 1 numara Alev'in rengidir. 7. koşuda 6, 2, 1, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 8 numara Selanik Efes'i ve 5 numara Çikok Hasan Bey'i değerlendirebilirdik.
Altıncı koşuda 1 numara Duman alternatif bankomdur. 1 numara Duman Akın Sözen'le alternatif bankomuzdur. Önce rakibi 4 numara Ulubatur, daha sonra 6 numara Black Gerp dedim. Adem Aslan'la. Bir çizgi çektik. Daha sonra 3 numara Sakalay'dı. Ve 7 numara Gurbet Ateşi dedik. Daha da bir gün yine arkadaşlarımız 8 numara Yol Kıranı ve 9 numara tek açımı değerlendirebilir. Arkadaşlar Yol Kıran kaçaktaydır. Ben kaçaklarda Ulubatur'u size ön planda önerdim. Ondan dolayı olur ki bir sıkıntı yaşar Ulubatur. Ondan dolayı Yol Kıran'da bir oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Beşinci koşuda Silistre Banko dedim. 7 numara Silistre yarın Görkem Özçelik inşallah yarın bir maç duruma düşmezdik. Dördüncü koşuda 2, 7, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlik. Bir gün arkadaşlarımız 1, 3, 4, 8'i değerlendirebilirdik. Altılı yani ilk ayağında 5, 10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 3, 9, 4 ve 2 değerlendirebilirdik. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutsuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.